Evet sayın seyirciler. Pasaport Karşıyaka mücadelesi başladı. Top pasaportta. Şimdi arkadaşlarına baktı Emir. Sağ tarafa oynadı. Barış. Şık çalım. Çok iyi geçti. İçeriye gönderdi. Ama kaptırıldı orada. Mustafa. Mustafa gitmek istiyor. Mustafa pası. Dışarıya gitti taç. Taç kullanıldı. Şık bir pas. Orada kazanılan top. Barış önünde kaldı. Vurdu. Dışarıya gitti top. Out. Çok önemli bir pozisyondan yararlanamadı. Pasaportta Barış. Volkan uzun göndermişti. Şimdi Numan. Numan da top. Süleyman oynadı. Biraz hızlı. Top dışarıya gitti. Out. Şimdi tehlikeli pas ama Şenol oradan çok iyi çıktı. Şenol sol tarafa oynadı. Gökhan. Ortasını yaptı. Süleyman'a gelmedi top. Out.
Volkan kısa pasla başlattı oyunu. Şimdi Süleyman. Sağ tarafa hızlı bir top ama Metin yetişti. Ortada Numan. Numan sol ayağıyla vurdu. Dışarıya gitti top. Süleyman'ın presi top taca gitti. Numan iyi kontrol. Şut dışarıya gidiyor. Out. Süleyman presini sürdürdü. Şenol ileriye attı topu. Şimdi Barış. Barış iyi pas. Şenol. Şenol göndermişti topu. Yiğit uzaklaştırdı. Numan. Numan kontrol etti. Şimdi Alkan. Ortaya oynadı Şenol. Şenol'un pası Barış. Tekrar Şenol'da top. Şimdi Gökhan arkaya uzun gönderdi. Geçmedi top. Pası şimdi Yiğit'te kaldı. Yiğit. Fatih ile oynadı. Fatih. Fatih'in pası. Süleyman. Süleyman top kendisinde hala. Ortaya oynadı Fatih. Fatih kaleye baktı. Vurdu. Dışarı gitti top.
Şey dolmuş bekliyorum. Gerçekten şok. Hadi ben de bu kadar yorulmadım.
İleriye pas. Top Mustafa'da kaldı.
Böyle bacaklarım şişiyor yani.
Mustafa ileriye pası geçmedi. Şenol izin vermedi. Yiğit verdi Süleyman'a. Süleyman kaptırdı topu. Barış geldi kazandı. Şimdi Şenol ikili mücadelede Fatih geldi kazandı. Fatih verdi soluna. Numan içeriye pası geçmedi top. Numan geldi kazandı topu. Numan şutunu çekti. Kalecide kaldı top. Şimdi Alkan'da top. Ortada Mustafa gelişine vurdu. Farklı bir şekilde dışarıya gitti.
Süleyman. Barış da oynadı. Barış'ın pası Yiğit'te kaldı. Volkan uzun gönderdi Süleyman'a doğru. Süleyman kontrol edemedi. Taç. Şimdi taç kullanıldı. Gökhan. Korner. Barış ortasını yaptı. Dokunamadı orada Gökhan. Taca gitti top. Şimdi top Fatih'te kaldı. Fatih içeriye gönderdi. Orada dokundu Sinan. Kaleci Sinan gole izin vermedi. Volkan. Yiğit de oynadı. Ortada Numan. Numan kaptırdı. Şimdi iyi pas Gökhan. Topuk pası denemesi. Yiğit son anda araya girdi. Mustafa'dan pas Metin'e. Top hızlı, taç. Taç kullanıldı. Barış göğüs kontrol şut. Top taca gitti. Süleyman taç atışını kullandı. Barış kafayla indirmek istemişti. Şimdi Fatih. Numan. Numan topla gidiyor. Numan. Numan kazan topu. Pası geçmedi Fatih'e. Şenol topla gidiyor. Verdi pasını. Barış gelir gelmez vurdu. Sol ayağıyla dışarı gitti. Uzun gönderilen top. Top Gökhan'da kaldı. Gökhan sağına çekti. Aradan çok iyi pas. Şenol vurdu. Harika bir gol. Pasaport çok etkili geldi. Gökhan'ın asistinde Şenol golü buldu. Skor 1-0 oldu. Pasaport 1-0 öne geçiyor mücadelede. Santral oyun tekrardan başladı. Numan içeriye çevirdi. Top dışarıya gitti, korner. Süleyman arkaya çok iyi pas. Metin gelişine vurdu. Üstten dışarıya gitti top.
Şimdi defansta pres var. İleriye gönderilen top. Barış. Barış kazandı topu. Barış şutunu çekti. Üstten dışarıya gitti. Volkan uzun gönderdi. Şimdi Numan. Numan kontrol etti. Pasını verdi Fatih'e. Fatih topu oyunda tuttu. Taç kullanıldı. Numan kontrol etti. İçeriye çevirmek istedi. Geçmedi top. Şimdi Fatih Şenol uzaklaştırdı. Mustafa geldi, kazandı topu. Volkan uzun göndermişti. Süleyman.